فَلِمَاذَا صَارَ بَعْضُ الْعَامَّ يُنْسِبُونَنَا اِلَى مَا لَا يَرْضَى بِهِ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ. Ehli sünnetin bir kısmı neden bizi Allah'ın ve Resulünün razı olmadığı şeylere nispet ediyorlar? Ve yebgûnel furkate beynena ve beynekum. Sizinle bizim aramıza ihtilaf, ayrışma, ayrılık sokmak istiyorlar. Ve yanzuruna ileyna bi nazaril adaveti vel bagda. Bize düşmanlık ve buğz nazarıyla bakıyorlar. Efendim. Ve hâzâ mâ yeterabbasuhu bina a'dâ'ul İslami. İslam düşmanlarının tam da bizde görmek istediği şey tam da bu. Ve yuriduhu lena eşşeytan. Şeytanın da bizim hakkımızda arzu ettiği şey budur. Bu ifadeler böyle devam edip gidiyor. Sanki Sünni Şii ihtilafını biz çıkarmışız, biz onlara hakaret ediyormuşuz, biz onlara düşmanlık besliyormuşuz veya biz bunları yapan bir kısım insanların arkasından gidiyormuşuz. Kör bir şekilde. Bu bizim hatamız değil diyor. Bunu yapan sizin selefleriniz, sizin alimleriniz, bizi tahkir eden, bu ayrılığı, bu iftirakı ortaya koyan da onlar. Evet, bakıyorsunuz böyle sütten çıkmış ak kaşık gibi onlar bize ne kadar kardeşçe yaklaşsa, ne kadar dostça yaklaşsa bizim alimlerimiz o kadar araya duvarlar örmüş. Onları ayrıştırmış, aramıza ihtilaf sokmuş, ayrışma sokmuş, tefrikaya ve düşmanlığa sevk etmiş bizi gibi bir takdim var. Bu ihtilafı aramıza sokanlar kimlerdir? Bunun müsebbibi kimdir? Et-Tusirkani diye bir alimleri var bunların. Muhammed Nebi et-Tusirkani diye bir alimleri var. Onun Lealil Ahbar diye bir kitabı var. Zikir, evrat vesaire ile ilgili, onun faziletleriyle ilgili bir kısım bahislere ve rivayetlere yer verdikten sonra diyor ki tembih, uyarı. İ'lem enne eşrefel emkineti vel evkati vel halat ve ensebeha, mekanların, vakitlerin, hallerin en şereflisi ve en münasibi lilla'ni aleyhim, onlara lanet okumak için. Aleyhimul la'ne, lanet onların üzerine olsun. İzâ kunte fil mebali, tuvalete gittiğinde fekul inde kulli vahidin minet tehliyeti vel istibrai. Her boşaldığında, defi hacetini her giderdiğinde Vel istibrai ve tathir, istibra ve tathir temizlenme aşamasında miraren şöyle de, tekrar tekrar şöyle de, bifiragin minel bal, tam anlamıyla konsantre olarak, kendini tam anlamıyla bu işe vererek tekrar tekrar şöyle de. Tuvalettesin, her defi hacetini giderdiğinde, her rahatladığında, her temizlendiğinde tekrar tekrar bütün zihnini toplayarak, konsantre olarak şöyle de: Allahümme el'an Ömer'e thümme Ebu Bekrin ve Ömer. Allah'ım Ömer'e lanet et, sonra Ebu Bekir ve Ömer'e lanet et. Thümme Osman'e ve Ömer, sonra Osman'a ve Ömer'e lanet et. Thümme Muaviyete ve Ömer, sonra Muaviye'ye ve Ömer'e lanet et. Thümme Yezid'e ve Ömer, Yezid'e ve Ömer'e lanet et. Thümme İbni Ziyad'e ve Ömer, sonra Ubeydullah bin Ziyad'a ve Ömer'e lanet et. Sümme İbni Sa'din ve Ömer, İbni Sa'd ve Ömer'e lanet et. Sümme Şemir ev Şemiren ve Ömer. Sonra bu Şemir bin Zilcevşen malum meşhur şeyde anlatmıştık Kerbela hadisesinde. Ona ve Ömer'e lanet et. Sümme atkarahum ve Ömer. Sonra onların ordularına ve Ömer'e lanet et. Allahümme el'an Aişete ve Hafsete ve Hinde ve Ummel Hakeme vel'an men radiye bi ef'alihim ila yevmil kıyame. Yani her defasında Hazreti Ömer var. Ondan sonra ezvacı tahirat zikrediliyor. Arkasından diyor ki bunlara lanet et. Sonra onların fiillerinden razı olanlara da lanet et kıyamete kadar. Şimdi soralım herhangi bir ehli sünnet alimden, sünni alimden, ehli beytten herhangi bir zatla ilgili, bırakın böyle ağır, çirkin, iğrenç ifadeleri. Ehli beytten herhangi bir zatla ilgili herhangi bir en küçük tariz, tahkir, hakaret, saygısızlık anlamına gelecek bir ifade naklolunmuş mudur? Bölücülüğü yapan kim? Yani yaparsınız bir şeyi de bu kadar iğrençleşmenin bir anlamı yok ki kardeşim. Bu iğrençliğin artık dibi yani. Tuvalete gideceksin, en şerefli mekan odur. Dua için en şerefli zaman, en şerefli mekan, en şerefli hal tuvalette rahatladığınız andır. O zaman da bunu tekrar tekrar söyleyin.
Biz susalım artık, maşeri vicdan konuşsun. Bölücülüğü yapan kim, hakareti yapan kim? Dilini, kalbini, gönlünü, beynini bu derece seviyesizliğe rağmeden kim? Şia'nın kaynaklarında bu tarz rivayetler oldukça fazla. Bunlarla ilgili dediğim gibi ileride özel bahisler gelecek. O bahisler geldiğinde biz de Şia'nın ehli sünnetle ilgili, sahabeyle ilgili, müçtehit imamlarla ilgili, muhaddislerle ilgili ithamlarını, efendim aşağılayıcı, tahkir edici, iğrenç ifadelerini göreceğiz. Ki bu propagandanın gençlerimizin beynini yıkamasına en azından karınca kararınca bir set çekmiş olalım. Böyle bir propaganda metninde bu tür bir şeyin yer alması normaldir. Diyelim ki propagandaya dönük bir şeydir. O zaman deyin ki bizim kaynaklarımızda böyle şeyler varsa da biz onlardan teberri ediyoruz. Deyin, inandırıcı olun. Ya bundan teberri edin ya da iki yüzlü davranmayın. Kaynaklarınızda bu tarz ifadelerin kimler hakkında ne ağır ithamlar ihtiva ettiğini biliyoruz. Yeri geldiğinde inşallah aktaracağız.